Günaydın, günaydın, günaydın. Tokamı da alayım. Yeni tokam. Şarjlarımızı alalım. Anneciğim benim maşallah.
Anne, Baba is not touching him.
Yeah, good job mommy. Aferin aşkıma benim.
He's really doing it. I figured out the password. I still don't know the password.
Can you wait? Bunlar şey, acil durum maması aniden biterse gerekirse.
Look how I put the sock on.
<laughs>
Uh, I have a problem. I don't have a second one. It was only one.
Go to your room and get more socks.
Şimdi burada da elma ve armut püresi yaptım haşlayarak buharda. Bunu da kapatalım. Şuna koyalım. Şu alt kısmını. Buna gerek yok. Biraz sıcak soğuyamadı ama yapacak bir şey yok. Şunları şöyle ezelim. Hmm. Bazen buna yoğurt ekliyorum ama şu an çok sıcak olduğu için eklemeyeceğim hiçbir şey. Sadece böyle meyve püresi gibi yesin. Çok az su ekleyeceğim buna, biraz sıcak su kettle'dan. Bu zaten sıcaktı. Tamam.
Question. I'm asking you a question. Tacos.
Hı.
Deadpool'un yeni filmi çıkacak. Çocukları götüreyim.
Stop.
Okay. Alright, can you get this on your back?
Stop.
Evden zorla çıktım. Where's Adem?
Hava güzelmiş ha.
Yeah, hava çok güzelmiş. Vallahi son güzel havalar, değerlendirelim o yüzden.
Pick up the water bottle.
Evden çıkmamız bak. Yukarıdan aşağı inip evden çıkmamız tamı tamına yirmi bir dakika sürmüş. Yani <laughs> o kadar çok şey yaptım ki anlatamam. Şunu gösterecektim. Eşim beklerken arabada Palat'ın resmini çekmiş. Bakın ne kadar tatlı çıkmış. Hmm, Palat da büyüdü artık. sekiz yaşında falan var değil mi?
On.
on yaşında mı? Ah.
Dokuz veya on.
dokuz veya on. Ben sekiz, ha doğru, ben gelmeden önce almıştım.
Yeah.
Yeah. Öyle işte. Bu arada Palat Kurtarılan bir hayvan değil mi?
Yeah.
Çok korkmuş bir hayvan. Eşim onu sahiplendiğinde e, kurtarılmıştı yani, iyi değildi. Ama şükür şimdi keyfi yerinde. Bayağı da kilo aldı hatta, güzel güzel besleniyor evde. Ben de birazcık birazcık alıştım. Hala dokunamıyorum böyle, bana artık böyle saldır, saldırmıyor aslında. Ne yapıyor? Sevdirmeye geliyor. Ben hayvanlardan korktuğum için dokunamıyorum. Ama Palat böyle yattığı zaman falan şöyle dokunabiliyorum artık.
Yeah.
Yani sekiz senedir Palat'a alışabildim. Bu kadar. Çok da dokunamıyorum ama biraz biraz dokunuyorum. Öyle işte, Palat'ı çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum ama yani hayvan korkum, hayvan fobi mi derler. Elimde olmadan istemsizce olan bir şey yani. Kendimi engelleyemiyorum. Hayvan bana dokunduğu anda böyle panik atak gibi bir şey oluyor bende. Bilmiyorum niye öyle oluyor. Her neyse. Biz şimdi ne yapıyoruz? Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Sabahtan beri böyle kısa kısa bir şeyler çekmeye çalıştım evden çıkarken. Eşim bir antika shop bulmuş. Oraya gideceğiz.
Dedim ya, hala aynı kişi, hala var iddia. Bana ne yapacağımı söyleyemem.
Arabanın güzelliğine bak ya. Wow. Şükür geldik. Bir saat sürdü değil mi tam?
Yeah.
Bizim evimizden burası bir saat sürdü. Bakalım güzel miymiş? Geldik, içeri girelim bakalım nasıl bir yermiş. Ay saçım da bozulmuş. İlk olarak şuna bakar mısınız? Eski televizyonlar çok tatlı durmuyor ama tam dekor amaçlı artık.
Oh, look at the toy.
Bayağı büyük bir yermiş bu arada burası.
Look at the back of the bully toy.
One second, my eyes itchy.
Yeah. Bunların hepsi özel olan Legolar mı?
Yeah, they just satmıyorlar. Oh, it's General Grievous.
Bakın ben burada ne buldum. Bir sürü Tupperware'in her şeyinden var.
Do you like it?
Gerçekten bir sürü.
Now look first.
Ashka.
Bu markayı... Yeah, olabilir. Do you like it, Adem?
Yeah. Get it.
Yeah. Okay. Tupperware ne kadar bu mesela? Gayet de güzel yani, beğendim. Bir bakayım çocuklara, belki bir şeyler alırım buradan. Mesela şunlar çocuklar için. Gayet güzel. Yani Tupperware burada bulacağım hiç aklıma gelmezdi. Mesela şu on bir dolar mı? Gayet güzel. Sevdim. Bunları görüyordum. Bu bir şey küçükleriymiş. Hmm, çok güzel yapmışlar ya. Bu diğer antikacıdan daha güzelmiş burası.
Ah. What did you see?
What did you see?
I think you saw the Pikachu.
No, you saw this thing.
What is that, mommy? Do you like it? Baksana kadar heyecan. Ah! Which one do you like?
Hmm. This one there. Oh, look at the book.
Bu ne?
No, it's all about it.
Hmm. Bu dükkanı çok beğendik. What do you think about this shop? Cool. <laughs> Çok güzel bak takılıkları.
I think we're getting closer and closer.
Oh my god, that's cool.
What did you see?
Bu odayı sadece çiçekler için. Eve çiçek mi alsam? Bu an gözüme güzel gözüktü yani.
Show your mum.
This. Look how cute that is.
Aa. Yeah, I like it.
I keep used to it.
Burada bir sürü ev için çiçekler var. Güzel. Mesela şu yedi dolar. Gayet uygun. Beğendim bayağı. Bizimkiler nerede bulalım? Ay bunları ben çok seviyorum. Bunlar benim favorim. Ama eşim hiç sevmiyor.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
No, what is that?
Üstüne basıyor. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra shake, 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 shake. Kilo eritir.
Aa, spor aleti mi? Kaç yılından kalmaya hayatımda ilk kez öyle bir şey gördüm.
Ne eski zaman. Hadi o tarafa git.
<laughs> Sandıklara bak. You go.
Çıkış o tarafa.
Yeah. Aşkım ya, bahçeye şöyle bir şey istiyorum ama çok mu rahatsız eder senin sesi?
Yeah.
Ne, ne kadarmış? otuz beş dolar, hem de çok uygun. Güzelmiş. Eşim o sesleri hiç sevmediği için istemiyor maalesef. Sevmediği için değil, başının uykusunda sürekli çaldığı için. Yani yer güzel de bazı yerler çok küçük, giremiyorum o yüzden. Bir de bir şeyler kırıp dökmek istemiyorum.
Bak okulumda böyle şeyler vardı ha.
<laughs> That's perfect for you, Adam. Mekan güzel ama böyle bayağı bir çeşit var.
It's also perfect for Asia.
PlayStation three.
Şöyle eski kıyafetlerden bir bakalım neler varmış. Göreyim. Merak ettim. Ben böylelerden kıyafet almıyorum ama bir bakayım, belki değişik bir şey. <laughs> Look at the piano. That's cool. Bir tane şundan alacağım, çok beğendim. Mango. I like mango.
Wow.
Elma, armut. Elma ve armut. Afiyet olsun. Hmm, güzel mi?
Just lean forward. Just stop moving. Have you got wet wipes?
Yes. Bizimkiler burada donat bulmuşlar. Donat yiyorlar.
Let Anne bite it. Even Adem wants this one instead of that.
Hmm. Bu donat gibi değil.
This is fresh, just cooked. This is a donut. This is a real donut.
Bilmiyorum. Böyle bir. Hmm. Bu güzel mi? Hmm. Biskop olduğu için belki de. Hamuru da kokmuyor, güzeldi.
This is a fresh donut.
Normalde donatı hiç sevmem ben. Bu o kadar taze ve güzeldi ki hoşuma gitti. Bir şey söyleyeyim mi? Sadece bunu yemeye buraya gelinir.
Try it without Biscoff, nothing. Just try the hamur.
Bu güzel ama diğerleri kokuyor. Başka bu güzel sadece.
It's because this guy made it fresh.
Let me have my butt.
I like it. Biz dükkandan çıktık. Orada donatımızı yedik. Bu arada hayatımda ilk kez bir tane donat. Ben dokuz senedir eşimle bunun kavgasını gerçekten yaptık yani. Ee, ilk kez çok beğendim. Böyle ağır kokusu yoktu. O yağ çekmiş kokusu yoktu ve tazecik yeni yapmış zaten adam. Ee, eşim adama gidip demiş hatta dokuz senedir eşimle hep bu yüzden sorun yaşıyoruz ama ilk kez senin donatını beğendi diye. O kadar sıcak ki yani üstlerimizdeki jumpaları çıkarttık, yazlıklara geçtik biz direkt. Ee, oğlum dün elma yerken marketten aldığımız elmanın bir tanesinde böyle yaprak vardı üzerinde. Çok şaşırdı böyle dedi. Aa dedi işte onunla hatta resmini falan çektirdi bana. Eşim de şimdi ona sürpriz yapacağız. Anladım bilmiyorum, belki duymuştur şu anda ama çizgi film izliyor, duy- haberi yok.
Haberi yok.
O yüzden şimdi onu bir saatlik yol, kırk sekiz dakikalık bir yoldayız zaten. Evden bir saat uzağa gelmiştik bu dükkan için. Buradan da kırk sekiz dakika daha gideceğiz. Şeye, elma farm. Farm ne demek? Çiftlik mi? Elma çiftliğine gideceğiz. Orada tarla.
Çiftlik mi tarla mı?
Ha tarla tarla yeah.
Elma tarlasına gideceğiz. Burada giriş için ücret ödüyorsunuz galiba. Böyle değişik değişik farmlar var. Ee, elma olanına gideceğiz şimdi. Oğluma göstereceğiz elma ağacını falan. Hiç görmedi şimdi daha önce. Böyle çıktık gidiyoruz. Çok güzel bir pazar günü geçiyor. Hava da o kadar güzel ki çok güzel değerlendiriyoruz bence. Tam klip yapıyor gibi. <laughs> Hava gerçek.
Hava o kadar güzel ki iyi ki de evden çıktık.